Ya şimdi öyle bir nesiliz ki biz bir araf nesiliz aslında biz. Yani bir anda e, hayatımıza yirmi sene önce bir teknoloji denen bir şey girdi. Teknoloji önceden neydi? Bir bilgisayardı. Aa, bilgisayar, teknoloji. Ya da bir makine falan yapılırdı teknoloji. Bir anda bir teknoloji girdi. İnternet girdi. Şimdi bizden sonraki nesil, bizim çocuklarımız diyeyim ya da bunlarla büyüyor. Onların çocukları neyle büyüyecek? Akıl almıyor, bilmiyorum. Dolayısıyla bir arafta sanki bir nesiliz. Yani çocuklarımızla irtibat kuramıyoruz. İletişim kuramıyoruz. Niye iletişim kuramıyoruz? Çünkü ya bir bebek yemek yerken pedle yemek yiyor. Çünkü oradaki piksel resim noktalar öyle bir ilgisini çekiyor ki onun. Bir görsele bakmak ve işitsele duymak bizim hayatımızda olmayan bir şeydi. Bir anda insanoğlu bunu bir kavradı. Yani bu bir analiz neticesinde mi çıktı bilmiyorum. Hani teknolojinin, teknoloji dediğimiz telefon, televizyon, televizyondan başlayan, televizyondan bir kenara ayıralım, internet ve telefon, bilgisayar konusu. Dolayısıyla bunların içine girdikçe sizi çekiyor, çocuğunuz da bunun içerisine giriyor. Şimdi ben de aynı sorunlarım var. Benim de aynı sorunlarım var. Sizin de, herkesin aynı sorunu var. Bir evde yabancı herkes birbirine, elinde telefon hep denilen şey. Yani sen e oğlum ne yaptın bugün diyeceğine WhatsApp'tan yazıp söylesen daha çok cevap veriyor sana. Ve acayip kelimeler ve acayip kısaltmalarla. Konu tabii e, benim çok hakim olduğum bir konu değil. Sosyolojik, psikolojik bir konu bu. Ama buradaki beni ilgilendiren konu şu. Sen neye hazırlıyorsun bu çocukları? Beyinlerine devamlı bir şekilde savaş oyunları, birbirini vurma, birbirini kırma. Bunların D N A'larına neleri kodluyorsun sen uzun zaman? Bu taraftan hiç bakmıyoruz buna. Savaş oyunu, çok böyle abuk abuk bir takım oyunlar. Daha çok böyle sanki kapitalizmin işte şehir kur, para kazan bilmem neleri. Bizim sokak kültüründen gelen insanların bizim çocuklarımızla aynı seviyede buluşabileceği bir yer yok. Bu ne doğuruyor? Çocuklarımız kayboluyor diyoruz. Doğru mu? Doğru. Geçen duydum Erenköy Ruh Sinir Hastanesi'nde bağımlılık bölümü açılmış. Doğru yanlış tam bilemiyorum. Araştıracağım şimdi, bakacağım. Evet doğru. Çalışanımız vardı. Elinde telefon. Kırmızı ışıkta oyun açılıp oynanır mı? Oynuyorlar. Çok anlamsız bir şey geliyor bize. Ama dünya olmuş. İşte o dünya içerisinde sen o kodlara bir şeyler sokabilirsen doğru anlamda, onu o yüklemelerin içerisinde bir şey sokabilirsen derdimiz, konumuz bu. Çünkü onu kopartamayız oradan. Kopmaması da lazım zaten. Hani bilinçli kullanım, bilinçli akıl, muhakemede, gözlemde, uygulamada bilinçli bir şekilde olmak. Yani şu demek ki ha, günde işte üç saat internete girdim, beş saat girmedim değil. Girdiğin üç saat ya da sekiz saat gir ama bilinçli gir. Çocuklarımızın hepsi bu siber terörün bir kısmı bana göre. Hackerların bir devletin ya da bir ticari müesseseye şifreyle kırmak, içine girmekten ziyade anlayamadığımız nesilleri bozan, nesillerin aklını bozan bir yapı içerisinde. Zaten terör sadece taktik alan, alanda değil. Biz bunu anlatırken ya da isimlendirirken terörü ikiye ayırdık. Terörizmle mücadele, terörle mücadele. Terörle mücadele devlet yapar. Devletin içindeki silahlı kuvvetler teröristle mücadele yapar ya da polis teşkilatı, MİT hangisi ise.
Bunlar zaten bir bütün çalışırlar. E diğer terörizmle mücadele dendiği zaman siber terörizm var, ekonomik var, gıda terörü var, e, farklı düşünce terörleri var. İçinde bir sürü bir sürü şeye ayrılabilecek bir seviyede. Şimdi zaman değişiyor. Eskiden bir istihbarat teşkilatın elemanı bir tane kayıt cihazında neler başarırdı. Şimdi hiçbir şeye gerek yok. Oturduğun yerden adamın uzaydan bir ufacık kılından D N A'sına giriyorsun. Nerede olduğu titreşimler, bilmem frekanslar acayip bir yere geldi. E neresindeyiz biz bunun? Bu teknolojik gelişmede biz çocuklarımızı nasıl kollarıza gelince bu sadece güvenlik güçlerini ilgilendiren bir konu değil. Sosyolojik bir konu ve aileleri ilgilendiren bir konu. Yani bugün bir sapık, bir genç bir kızın, ufak bir genç kızın telefonundaki, dayanamıyorum buna ben, e, müstehcen fotoğraflar atıyorsa, şimdi bunun adalet sistemi ve bu uygulayıcı olan polis teşkilatı, yakalayıcı olan suçluyu bir an önce tespit edip adalet mekanizmasının önüne çıkartan mekanizmaların ya da teknolojik olarak siber seviyedeki süratle hareket edebilecek mekanizmaların çok organize ve yenilenmiş bir şekilde hızla hareket etmeleri lazım. Çünkü sorunları çözmesi lazım. Şunu demek istemiyorum ya devlet bu konu, hayır, devlet bu konuda çok güzel gidiyor. Bu bir başlangıç. Neler yapılıyor? Doğrudur. Fakat biz arafta olan bir nesiliz. Yani daha yeni yeni suç modelleri önde gidiyor. Siz devletin yapısı hantal yürür ama bir şekilde sonuca ulaştırır her şey. Ama daha bir hızlı hareket edebilecek mekanizmalar olması lazım. Hele hele ki yeni nesil, hani dünyada pandemiyle beraber bir değişim var. Teknolojik bir değişim var. İşte konuşulan şeyler var. Çip, çip takılması, bir network, işte insanların izlenmesi, adım attığın kanın sağlığı, her şeyin ince izlenecek. Buna doğru gidiyoruz yani. Dolayısıyla bunun iyi tarafları, kötü taraflarına bakmamız lazım. Hani bizim kötü diye bahsettiğimiz taraflardaki iyilikleri bulmamız, kendimize göre olan faydaları çekmemiz lazım. Geneline baktığı zaman çok ayrı bir konu. Burada şu anda konuşulacak bir konu değil. Bilahare açarız gerekirse. Uzmanlarla da konuşuruz. Bu biraz şey tarafına doğru gidiyor artık. Kavramlar, e, inançlar, farklı dijitalleşme ve bunların arkasındaki kişi, kurum neyse onların e, yapıları falan. Tabii zaten herkes konuşuyor bunu televizyonda. Biz daha çok terörün nasıl bir evrim geçirip neler yapabileceğini ve biz kendimizi nasıl bundan önce ailemizi ve devletimizi koruruz, bu konuları esas ele alacağız.